Dokunuşlar vardı.
Hı hı.
Hafif bir ödemim var. O yüzden de biraz ödemliyim. Aslında gelmeyecektim. Bugün yataktan çıktım geldim. Biraz üşütmüşüm, hasta oldum.
Hı hı.
Aslında yani bulaşıcı bir hastalık değil.
Geçmiş olsun diyelim.
Bronşlarım dolu.
Hı hı.
Ondan kaynaklı olarak da gelmeyecektim ödül almaya. Menajerimi yollamıştım. Sonra dedim ki menajerime ayıp etmeyeyim. Bu halde de olsa çıkıp geleyim dedim. O yüzden de çıktım geldim.
Bugün de ödül alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Evet. Evet, bugünkü ödül spor onur ödülü. Tabii ki mutlu ve gururluyum. Yani buna layık görülmek son derece gurur verici bir olay. Zaten milli atletim. Bundan kaynaklı olarak da çıkacağım, ödülümü alacağım. En azından burada güzel dostları, arkadaşları da hem görmüş olacağım hem de ödülümü alacağım.
Bugün sizi yalnız gördük.
Evet, hep yalnızım.
Neden?
Ben yalnızlığı seviyorum.
Hı hı.
Şöyle, genel
En son bildiğimiz bir evliliğe doğru giden bir ilişkiniz vardı ama son dakika direkten mi döndü?
olmadı. <laughs> Ya bana göre değil, onu anladım. Yapamıyorum.
Neden?
Ya sakinliği, yalnızlığı seviyorum.
Hı hı.
Ayak bağını sevmiyorum. Çünkü alışmışım, kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Kimseye bir minnetim yok.
Hı hı.
Bir beklentim zaten olamaz.
Hı hı.
Üzerime böyle hüküm sürüldüğü zaman, hani biri şunu yapma bunu yapma dediği zaman bana bir haller oluyor. Geriliyorum, huzursuz oluyorum. O yüzden de özgürlüğü seviyorum. Özgürlük gibisi yok. Hiç ağrımayan başımızı ağrıtmayayım dedim. O yüzden olmaz, olmaz.
İki baskın karakter yan yana olmaz mı? Bu yüzden mi aslında ilişki de bitti?
Evet, evet, evet. Aynen.
Ayak bağı oluyor dediniz ama hayatınızda bundan sonra bir ilişki olmayacak mı? Ayak bağına yer yok mu?
Şöyle, ya tabii ki olabilir de hani şu an için yani deneme yanılma yoluyla herhalde <laughs> doğruyu bulacağız ama daha şu an bulamadım.
Hı hı.
Yani baskın karakter olmuyor. Ben baskın, karşı taraf baskın olmuyor.
Hı hı.
Beni de kimse eline alıp da oynatamaz. Ben kimseyi de oynatmak istemiyorum. Ama böyle bir şey olduğu zaman dışarı çıktım, etmeye falan filan, bu tarz şey de bana göre değil. Ben sosyal bir insanım, aktif bir insanım. Şimdi antrenmandan çıktım, yolda makyajımı yaptım.
Hı hı.
İşte nereye gittin, nereye gitmedin, bunların hesabını vermek istemiyorum.
Nasıl bir erkek olmalı sizce hayatınızda?
Ya sakin, anlayışlı.
Yani Nagihan Karadere'yi <laughs> ben gidiyorum dediğiniz zaman bir erkek bunu kabul eder mi çok basit?
<laughs> O zaman gelsin yanımda olsun yani. O yüzden de şehirler arası kesinlikle ilişki olamaz. Bana güvenmesi lazım. Yani beni 40 tane değil 40 bin tane erkeğin içine atsa kafasının rahat olması lazım.
Hı hı.
Ya öyle bir...
Bir empati yapsak Nagihan Karadere kendine güvenir miydi?
Kesinlikle.
İlişki konusunda da.
Tek kadın kalsam, sadece erkek olsa gene olmaz yani.
Hı hı.
<laughs> En ufacık bir yanlış olamaz. Çünkü ben kendime güveniyorum. Bir de sevdiğim zaman gözüm hiçbir şey görmez. Bütün erkekleri kadın olarak görürüm o derece yani.
O zaman benim anladığım şu. Çok da sevemediniz mi aslında? Gözünüz hiçbir şeyi görmedi mi?
Yok yok, çok sevdim canım. Şimdi yani duygularıma ihanet edemem. Onlara haksızlık edemem. Sevdim ama bana göre değil.
Hı hı.
Ben biraz daha vahşi bir kadın olduğum için <laughs> Survivor havasından normal hayata geçiş bir duygusallık, bir boşluk vardı. Bir duygusal bir boşluk vardı.
Ameliyat oldum. O duygusal boşluğu o şekilde kapatmaya çalıştım ama olmadı. Ben yine vahşi hayata devam etmek istiyorum.
Vahşi hayat demişken hemen tekrardan bir Survivor olur mu?
Spor. Şu an için öyle bir gündemimiz yok.
Hı hı.
Bir teklif de yok.
Hı hı.
Görüşme de yok.
Hı hı.
O yüzden de bu sene ben Nadas'a çekileceğim. Yaş itibariyle ve sağlık sorunları sebebiyle.
Hı hı.
O yüzden de herkes soruyor. Ve sanki anlaşmışım gibi arıyorlar beni.
Evet.
Herhalde magazinlerde sağda solda öyle dolanıyor.
Hı hı. Özellikle sosyal medyada.
Sosyal medyada çok fazla. Ayıptır söylemesi, bugün bir internet olayım vardı. Müşteri temsilcisiyle konuşuyorum. Nagihan Hanım Survivor'a gidiyorsunuz diyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz?
Müşteri temsilcisi bile artık sizin Survivor'a gittiğinizi duymuş.
Müşteri temsilcisiyle. Evet. Hem gideceğimi duymuş hem de ya telefonda tanıyıp böyle kanka muhabbeti falan yapıyoruz. O kadar komik oluyor ki. Vallahi diyorum yok öyle bir şey. Siz benim işimi görün. Allah'tan işimi hızlı görüyorlar. Öyle bir artısını yaşıyorum. Ama herkes de böyle şeyde bekliyor. Aportta bekliyor yani Survivor'a gitmem için.
Evet.
Artık Acun Bey'e buradan sesleniyorum. Acun Bey, ne zaman gelecek bu teklif? Ben de merak ediyorum. <laughs>
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. Ödül töreni de başlıyor. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.